Oyun Safı'ndan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Ben ve Ed Blood Party oynuyoruz. Bundan önce Ben ve Ed'i oynamıştım. Ee, alt tarafta oynatma listesi olacak arkadaşlar. Bayağı bir eskiden. O zamanki hatta Ben ve Ed videolarım belki sadece yüz izlenmeydi. Fakat şimdi yirmi altı bine yaklaştık mı? yirmi altı bin olduk mu bilmiyorum. Sürekli değiştiği için. Ee, çok gerçekten en azından o, o rakamlara göre gerçekten güzel bir aile olduk diye düşünüyorum. Yani O S ailesi olarak bayağı bir büyüdük arkadaşlar. O yüzden onun uğruna bu videoma ve oynatma listesine girip o iki tane mi ne var zaten. Onlara tıklayın da en azından izlenmeler artsın arkadaşlar. Cücük kalmasın yani yanında. Utandırıcı kalmasın. Yoksa zaten eski videoları silmek zorunda kalacağım. Ee, bu arada bugün o şeyi bekliyordunuz belki, Five Nights e, Sister Location, Freddy'nin oyunu bekliyordunuz. Fakat ben bunu Ercan'la oynamaya karar verdim çünkü gerçekten tırstım. Evet, kesinlikle tırstım arkadaşlar. Bayağı bir tırstım yani. Gerçekten bayağı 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 tırstım. Ee, o yüzden yarın bu yani bu videonun yayınlandığından bir sonraki gün Ercan'la gelecek arkadaşlar. Ercan'la çekeceğim. En azından bana eşlik etsin diye. O yüzden ben ve Ed'i şu an yeni oyunuyla beraber sizlerle hemen oyunumuza başlayacağız. Freddy'yi gerçekten oynamak istiyordum ha. Hatta şöyle bir şey bile düşündüm. Ben ve Ed atayım, sonra Freddy atayım, sonra da bir de Roblox atayım diye düşündüm. Ama izlenme ve like'lar düşük gelir diye. Evet, izlenme ve like düşük gelir diye arkadaşlar oynamadım. Aa, burada daha başlayacağımız noktada şey yok. What what what? Ha, okey. Kapının açılmasını bekliyoruz. Ve bu arada ben ve Ed arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi bu karakter oldum. Neden bu karakter oldum açıkçası hiç bilmiyorum. Niye oldum onu da bilmiyorum. Şöyle ne varmış bakalım sağımıza solumuza. Evet, ortada bayağı bir kan olduğu belli. Şu an kulaklıktan var ya güm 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 sesler geliyor. Siz duymuyorsunuz. Koştuğumuz zaman belli bir şey yapmış. Ter dökme gelmiş. Ben ve Ed'e Blood Party demiş ama Blood Party ne olacak bakalım göreceğiz. <laughs> O ne lan? Allah'ını seviyorsan rezilliğe bak. Kendimden utandım lan. Evet. Wow. İtmeden karşıya geçebiliyor musun? Evet, güzel. Abi o ne? Enjektörle... What? Neyse o. Bakmayın ona. Bakmayın ona. Bu parmak koparıp oraya mı geçirmişler? Gerçekten çok tehlikeli şeyler yapıyorlar bunlar. Wow. Az önce kapı açılmamıştı. Demek ki bu noobluk bende değildi yani. Şöyle bir bakalım sağımıza solumuza. Bu arada müzik niye çalıyor ya? Müziği kıstık. Kamera sensitive tamam dedik. Okey, neyse. Ok işareti buraya gösteriyor, gidelim bakalım. Ben ve Ed. Bu sırada ben Ed yine Ed'i mi kurtaracağız oğlum? Bu Ed niye yakalanıyor ayrıca ya? O ne lan? Wow. Hay koy yine. Ho ho, el alıyormuşuz. Dostum her yeri keserim. Nereye geçeceğimi de bilmiyorum. Aa, buraya geçeceğiz. Yes. Oğlum o ne lan, her yer jilet. Gaza gelip şey yapmayalım ha. Ha, buraya da mı keseceğiz? E?
Lan oğlum bu ne, Allah cezanı vermesin. Şşt. Dikkat et ha. Gerçekten dikkat et. O elindeki testere ha. Uçuyoruz yani bak. Har Oy korktum. What? Hayır hayır tamam bırak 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 onu, bırak şuraya bırak. Ah! Ayaklarıma dolanıyor zannediyordum. Yes. Yes. Trambolin. Doğru yerde miyim? Trambolinden mi gideceğim? Zıplayacağız lan. Lan oğlum dursana. Lan oğlum ne biçim kafası sen, dur işte. Neyse durmayacak galiba. Aa gol. Gol. O ne? Aa! Bu sefer de bunu kurtarıyoruz. You made it. Okay. Easy start, kolay bir başlangıç bölümümüzle devam ediyoruz. Yes. Geldik abi. Hadi bakalım. Start dedi. on iki lives. Zaman sınırsız. E koşuyoruz. Okey. Evet. Yalnız hiç bir şeye gelmiyor diyordum. Oğlum bu ne? Gözünü seveyim. bir, iki, üç. Koş. Of. Oo abi bu sefer parçalanmaya başlıyor be. Gerçekten üretim hatasıyız ha. Böyle mi yapacağız? Atladıktan sonra böyle mi yapmamız gerekiyor? E atlayıp mı geçeceğiz oraya? Yoksa bunun arkadan mı geçeceğiz? Dur bakayım. Haha! Oğlum bu ne, gözünü seveyim ya. Bu nasıl bir Ben ve Ed oyunu? Evet. Hayır. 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 Bakalım gidelim. Orada bir yerde tuzak var. Evet, tuzak noktasını gördüm. Wow. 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 He, hayır, hayır. Ho, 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 ho. Şükrediyorum. Şükretmek, şükretmek lazım. Şükretmek lazım. Bu oyunda şükretmek lazım. Geçtin, geçtin. Geçemedin, öldün çünkü. Oha abi, checkpoint noktasına bak. Böyle bir kolay nokta. Aa, buradan buradan gidebilir miyiz? Neyse. Biz kendi bildiğimiz yoldan gidelim abi. Kendi bildiğimiz yoldan gidelim. Hiç saçmayalım çünkü. Zaten nasıl geçeceğiz? Adama bak, buraya koymuş tuzak. Ben de zaten bu kadar kolay nasıl olur? Okey. Abi gözünü seveyim ya. Bu nasıl bir şeydir? Atsam buradan. Ah. Oh! Bunu ilk defa gördüm. Aa, gidebiliyoruz mu hala? Aa! Yok artık. <laughs> Hadi abi. Hadi abi. Gidiyoruz. Gidiyoruz. Acaba kan bittikten sonra duracak mı? Durmaması lazım. Checkpoint noktasına çok az kaldı. Burayı bu şekilde geçebilirim. İnanılmaz bir şey. Resmen sülük böceği gibi oldum lan. Şu halime bak. İlerletmişler abi. Kafanın koptuğunu biliyordum. Kafanın parçalanıp beynin yere döküldüğünü kesinlikle yeni gördüm. Evet. Çok değişik bir şey oldu benim için. Burası checkpoint'ti değil mi? Hadi. Hadi. Hala üzerimden yalnız bıçak geçiyor falan. Aha, gidemiyorum. <laughs> Haha, güzel.
Zıplayamıyorum da. Şu, şuradan zıplayıp şey yapsam. Yani gerek yok ki. Burada zaten şey yapamıyor muydum? Tekrardan galiba doğuyordum. Aa, oyunda on kere öldüğün zaman bitiyor oyun. Bak yedi tane kaldı. E ben de niye duruyorum diyorum ya. Burada üretimhane var abi. Of of of. E buradan atabilirim. Now. Yes. Haha. Kavradım bu işi. Curve it Mayhem. Arabayla mı gideceğiz acaba? Arabayla gitmek istiyorum. Evet, doğum gerçekleşti. Burada tuzaklar yok gibi gözüküyor. Ah! Kim dedi onu? Kim dedi onu? Burası mıydı lan ora? Ah, bura. He. Hoppa. Ah, hay hay. Ha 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 ha. Güzel. <laughs> Tek bacak. Neyse şurada spawn noktası. on dokuz kere ölmemiz gerekiyormuş. on dokuz kere ölüm hakkımız var bu arada. Evet, kendimizi... Aa, bak buradaki tuzağı da fark ettim. Ah. Abi hayır. Yalnız kanallar yapmışlar yere ki öldükten sonra kanın yerde kalmasın diye. Bak daha sonradan burayı yıkıyorlar platformu. Her şey burada sona eriyor. Abi buradan nasıl geçmemi istiyor bu ya? Neyse geçeceğim. Geçeceğim, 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 geçeceğim. Koş. Abi burada da var mı acaba? Yuh, yuh, yuh. Ha buradasın. Gördüm seni. Yok artık. Yapma böyle şeyler ya. Abi bir de buraya tuzak yapmış. Tam ortasından geçmem gerekecek. üç iki bir sıfır sıfır sıfır. <laughs> Ah! Geçmiştim, fark ettiniz mi? Olaya bak ya. on altı kere ölüm hakkım vardı ha. Hayır. Hayır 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 hayır. Evet, ölmedim. Ölüm yok. Ölüm yok. Ölümsüz bir şekilde geçiyoruz. Sanki burada bir tuzak varmış gibi. Abi buradaki tek tuzak daha tek tuzak ne alaka onu anlamadım. Sanki burada başka bir şey daha çıkacakmış gibi ama neyse önümüze bakıyoruz. Ve geçiyoruz. Evet geçtik. Gerçekten geçtik. Evet. Güzel gidiyoruz. Checkpoint noktasına kadar böyle şekilde gidebilirsek gerçekten çok başarılı bir oyun olacak diye düşünüyorum. Ama başka bir şey düşünemiyorum. Burada tuzak tuzak olmasın da. Evet gerçekten. Sanki biraz parkur uzatmışlar. Ondan sonra da şey hayır hayır hayır. Hayır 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 hayır. Güzel tamam. Hayır burada tuzak var. Evet burada bir şey yok. Tek bacak gidiyoruz. Tam karşıda checkpoint noktası. Sıkıntı yok. Geçeriz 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 geçeriz. Abi tek bacak da var ya, bu adam pro ya.
Ay evet güzel. Tek bacak sanki ilerlesek mi ya? Ama Generation'da galiba bir sıkıntı olmuyor. Dur bakayım. on dört. What? Demek ki tek bacak gitmemiz daha makbul olacak. Kafamızı gitsek çok şey mi olur? Hayır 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 hayır. Hayır geri bas geri bas geri bas geri bas lütfen geri bas. <laughs> Ah! Bu kapağı götürmez bizi kesin. Evet güzel gidiyoruz. Aa, evet, güzel. Aa bu da götürmez bizi. Sıkıntı yok. Aa bak burada jilet koyar ha. Ben sana söyleyeyim, baksana yakın geçiyor. Aa bak burada da tuzak var. Aa güzel. Şu jilet dönsün. Yes. Us. Aa, son noktada da gitmedim. Bundan önce e, Ben ve Ed'de bir palyaço vardı. Sürekli şey yapıyordu. Parkurları indiriyordu. Deli olmuştum oyunda. Deli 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 olmuştu. Abi ah. Güzel. En azından kaybolan bloklar olmasın ya. Kaybolan bloklar olunca hayır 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 hayır. Hayır hayır hayır. Hayır. Öl. Öl. Güzel. En azından öldü. Asite kadar yürümek bile beni yoruyor çünkü. Evet. Hoppa. Geç. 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 Ey burada kaybolan bir şey yok değil mi? E az önce bu noktayı geçmemiş miydim? Oğlum bunlar nedir? Hayır. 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 Aa! <laughs> Evet, mükemmel bir koyuş gerçekleşti orada. Ah. Ah, of. <laughs> on dört can kaldı ha. Harbiden ayva yeriz, söyleyeyim ya. Söyleyeyim yani. Aha. Aha. Hop. Abi hadi hadi. Hadi kalk. Hayır ya sonunda. Fırlat. Yes. Buradan mayın mı var lan burada? Ah. Neyse tuzağı açtığıma sevindim. Hop. O ne? Patlayıcıydı galiba. Ama güzel, bu noktaya da geçtim. Burada da galiba şey yok. Ah! Gözükmeyen yapmış ya. Harbiden çıldıracağım. Oha yok artık, daha da büyüğünü göndermişler. Koş. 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 Burada var mı? Kaybolan yok değil mi? Koş. Ah! Ah! Aha. Gidebiliyorum. Ha güzel. Hop. Abi bu şekilde gidelim. En azından canımız gitmesin. Wow. Açık beyin içinde gidiyorum.
Güzel. Geç abi. Hay hay hay. Ha. Yes. Checkpoint noktalarından bu şekilde gitmek gerçekten çok güzel. Hop hop hoppa hoppa. Burada ne var? E burası da böyle şekilde gidilir. Koymaz bile. He. Sanki belli şeyleri yapmışlar ama bir bakıma oyunda kolay olmuş ve son bölümümüz olacak. Dominic Loses Every Time. Bas gir. Bas gir. Bas gir. Evet. Hmm. Koş. Bir daha. Bir daha proluk yap. Evet, güzel. En azından proluğun bence değişik şeklini yaptım diye düşünüyorum. Abi. Baksana. Güzel. Şuraya geçelim. Şöyle gölgesinin nereden geçtiğine bakalım. Gerçi gölgesi değil. Geç. He. Aa, buradan gideceğim. Oo, giderim. Çok kolay. Ah! Korktum. Ah! Bir daha. Bir daha. <laughs> Hala yukarıdan da ç- Oho! Çekişten de kanlar damlıyor ha. Of. Abi onlar neydi öyle? Hayır ve checkpoint noktası ilerledim. Aa, aşağı düştükten sonra çıkabilme noktaları varmış. Sevdim. Hayır, bir tane daha kol gitti. Artık öleyim zaten yani harbiden. Yine aynı nokta diyeceğim. Yine aynı şekilde. Güzel. Bir tane daha çıkacağım. Bir tane daha ilerleyeceğim ya. Hayır ya. Aynı hatayı yaptım. Az önce de aynı hatayı yapmıştım. Evet güzel. Tek kolda devam edebiliriz. Checkpoint. Aa, gol noktası. Nerede lan bu? Dönmüyor mu buradan? Hayır. Sakin. Geç. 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 Bu sefer kafaya atacağım. Kafaya atacağım. Hacı. Go. Go. Aa, atamıyoruz. Tek kolla ata tek kafayla atamıyor muyuz? Aa. Oh, evet arkadaşlar. Ee, Remember Hashtag aldık. Fakat bunu daha çok istiyorsanız yorum kısmında belirtmeniz gerekiyor. Daha çok e, Ben ve Ed Blood Party istiyorsanız saklayın. Ve bu arada arkadaşlar dediğim gibi e, Freddy'nin oyunu bir sonraki gün gelecek. Roblox videomuzu da beğenmeyi unutmayın. Saat altıda yayınlanıyor. Bu sabah onda inşallah, daha doğrusu on iki gibi seyrederseniz sevinirim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bye bye. Ha, Faruk'un gibi oldu. Ya, asmadık.